Baykuş. Evet. Şöyle dur. <laughs> Baykuşu mu öpüyorsun? Anneciğim. Baykuş. Aslan uyumuş mu? Aslan. Aç bakalım. Ceylan. Oy. <laughs> Evet.
Mi mi mi.
Bu ne? Bunu biliyorsun sen. Fil.
Mama. Mama.
Zürafa. Bak zürafa yemek yiyor. Annesi yemek yediriyor ona, gördün mü? Evet. Evet zürafa. Sen de söyle. Zürafa. Hı hı. Konuş anneciğim. Gözleri var. Evet.
Bak.
Atı mı arıyorsun? Yardım edeyim mi? Ah, aslan var burada. Uyumuş evet. Burada da ayı var. <laughs> Ay maymun. At bulduk. At. At nasıl yapıyor? Dıgıdık dıgıdık. Evet at. Maymun nasıl yapıyor? Maymun.
Ak.
Evet at. İki tane at var değil mi? Çiçekler de var.
Dik.
Çiçek, ağaç da var. Evet, ağaç. Söyle sen de.
At.
Evet, at da var. <laughs> Başka? Ay ceylan. Ay tavşan. İsimlerini söyle ama.
At.
At.
Tık tık.
Dıgıdık dıgıdık. Tavşan. Bak bu da tavşan. Atı mı sevdin sen?
At burada. Ay öpüyor musun anneciğim ya?
Anne.
Çok tatlısın.
Koku.
Çok tatlı evet. Senin adın ne anneciğim? Kerim. Sen de söyle. Kerim.
Ak. At.
Aç, sen açabilirsin.
At.
Aç, güzel otur. Zürafa.
E.
O ne anneciğim? Hangi hayvan o? Bu kim? At. At. Söyle.
Mama. Mama.
At.
Mama.
Hı?
Mama.
Çiçek.
At.